Arkadaşlar soru çözümümüze otuz ikinci soruyla devam ediyoruz. Ez-ziyadetül muttaridetü fi kudratil kompütür elleti şehidetha el-ukudul ahiratu min karnil munsarimi. Evet, ez-ziyadetül muttaridetü sabit, sürekli artış, istikrarlı bir artış diyebiliriz arkadaşlar. İstikrarlı bir artış nerede? Fi kudratil kompütür, bilgisayarın kabiliyetinde, yeteneğinde, gücünde diyebiliriz. Elleti şehidetha, onu gördü ya da ona tanık oldu. Kim oldu? El ukudul ahiretü, son on yıllar. Min karnil munsarim. E, munsarim geçen, geçmiş demek arkadaşlar. Geçen e, yüzyılın son on yılının, son onlu yıllarının diyebiliriz arkadaşlar. İşte seksenli doksanlı yılları şeklinde anlayabiliriz bunu. Görmüş olduğu bilgisayarın kudretindeki, kabiliyetindeki sabit, devamlı, istikrarlı artış. Evet dedi ve cümlemiz burada ne yaptı arkadaşlar? Yarım kaldı. Gördüğünüz gibi bu bir e, isim cümlesidir. Burası müptedadır. Bize bir haber lazım. Biz anlama uygun olarak okuyacağız ve tespit edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu artış neymiş ya da ne yapmış, nelere neden olmuş, bu artışlar ne oluşmuş, bunu bir anlamaya çalışacağız. Evet, tuhayyibu emele küttabil hayalil ilmiyi. Şimdi şuraya kadar anlayalım arkadaşlar. Ee, e, bilimsel kurgu yazarlarının emelini, ümidini boşa çıkardı diyebiliriz. Ya da onları hayal kırıklığına uğrattı diyebiliriz. E, hayyebe hayal kırıklığına uğrattı, ümidini boşa çıkardı gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. El mütehaddisin anit tatavvur, e, tatavvur hakkında konuşan diyebiliriz. Burada tatavvuru da e, gelişme ve evrim şeklinde anlayabiliyoruz. Evrim kelimesi içinde tatavvur kullanılıyor arkadaşlar. Evrim hakkında ya da gelişme hakkında konuşan bilim kurgu yazarlarının ümidini boşa çıkarttı diyoruz. Yani evet, yukarıdaki cümle bilgisayarın kabiliyetindeki artış da bilim kurgu yazarları ve özellikle de evrim hakkında konuşan bilim kurgu yazarlarının ümidini, hayalini acaba Niye boşa çıkartsın diye bir soru işareti oluştu arkadaşlar. Dolayısıyla burası çok da uyum, uyumlu olmadı. Evet, hiye sebebül mübaşiru fi tehiril kesiri minel muhteraatil hadiseti fi mecalil hasubati. Şimdi arkadaşlar hiye sebebül mübaşir, o doğrudan bir sebeptir. Bu ziyade doğrudan bir sebepmiş. Ee, nerede? Ee, icatlar, el hadise yeni diyelim, yeni icatların, buluşların çoğunun gecikmesinde doğrudan bir sebepmiş. Bilgisayar alanında şeklinde. E, şurayı da anlıyoruz. Bilgisayar alanında modern icatların ya da yeni icatların birçoğunun geri kalmasında doğrudan sebepmiş ya da geri kalmasının doğrudan sebebidir şeklinde anlayabiliriz. Ancak şurada olumlu bir şeyden bahsetti. Dikkat ettiyseniz. Olumlu bir şey var, bir cümle var. İşte bilgisayarın kabiliyetinde, kabiliyetinde artan, sürekli artan bir e, artış var. Sürekli bir artış var ama burada olumsuz bir şey var. Bakın, geri kalmasının doğrudan sebebi falan dedi. Ya bilgisayarın artışının başka bir şeyi düşündüğümüz zaman ilk etapta olumlu bir katkı sağlaması gerekir kanaatindeyim. Çünkü bilgisayarın artışı da olumlu bir, bilgisayar kapasitesindeki artış da olumlu bir anlam ihtiva etmekte. Aslında şurada da bilimsel kurgu, bilim kurgu yazarlarının ümidini boşa çıkardı. Yani bilgisayarın artmasıyla biraz önce de söyledik. Bilim kurgu yazarlarının ümidi arasında ne ilişki var? Bu ilişkiyi cümle bize vermiyor. Evet, olabilir, mümkündür. Ancak şu cümle böyle bir bilgi bize vermedi. C şıkkına geçelim arkadaşlar. La tumahhi, la tumehhidu lena et-tariqa li icra'il ebhatil ilmiyeti fi muhtelifil mecalat. Evet, la tumehhidu lena bize hazırlamaz efendim neyi? Et-tarika yolu. Bize yolu kolaylaştırmaz, hazırlamaz efendim. Bu şekilde anlayabiliriz. Li icra'il ebhasil ilmiye, ilmi araştırmalar yapmak için diyebiliriz ya da yapmanın yolunu bize kolaylaştırmaz. Fi, fi muhtelifil mecalat, farklı alanlarda ya da birçok alanda diyebiliriz buraya. Evet, şöyle konuşalım. Bilgisayarın kapasitesi, kabiliyeti artmış, sürekli bir artış halindeymiş. E bu bize hep katkı sağlar. Niye bize bilimsel araştırma yapmanın e, yolunu bize sağlamasın ki? Bu soru da akla geliyor. Hatta üstelik e, birçok alanda da biz biliyoruz ki e, bizim işimizi daha da kolaylaştırır bu anlamda. Dolayısıyla bunu da kabul edemiyoruz. Bunu zaten edememiştik. Şimdi bakalım.
Burada ikisinde de gördüyseniz hep olumsuz bir şeyden bahsetti. D şıkkına gelelim arkadaşlar. Tesmehu leha lena bize verir ya da bize müsamaha eder ya da bize izin verir. Ne, ne hususunda? Bir taklibin esra. Hızlı bir şekilde çevirmeyi bize sağlar. Neyi? Lisafahati kitabil müstakbeli, gelecek kitabının sayfalarını, lihadihi sınaati. Şimdi bu üretimin diyebiliriz e, ya da bu mesleğin de, bu zanaatın da diyebiliriz, bu endüstrinin de gelecek kitabının sayfalarını daha hızlı bir şekilde bizim çevirmemizi e, sağlar şeklinde burayı anladık. Evet, burada olumlu bir şeyden bahsetti arkadaşlar, görebildiğimiz kadarıyla. Biraz burada tabii kapalı kalmış gibi bir durum söz konusu. Şöyle anlayabiliriz. Belki bilgisayar alanındaki efendim gelişmelerin, e, gelişmelere dair e, yazılan kitaplar belki diyebiliriz arkadaşlar. E, bunu daha hızlı bir şekilde çevirmemizi sağlar. Bu da yorumlanabilir ama şu an için bir şey söylemekte çok herhalde isabetli olmaz kanaatindeyim. Bir de evet, şurada bir olumlu bir şeylerden bahsetti arkadaşlar. Gelelim ee, E şıkkına. E şıkkı bize ne diyor? Tuaddu sayılır, amelen bir iş sayılır. Min amalil hayalil mahzi. Tamamen hayali işlerden bir iş sayılır. Yani sırf, şu mahsa sırf, salt demek arkadaşlar. Hayali işlerden bir iş sayılır. Yani bir artış var kapasitede, bunu hayali bir şey sayıyoruz. Bu da enteresan. Ve ted'umuhu, onu destekler. Hadi şey diyelim, şu işi destekler. Bu hayali işi. Ne destekler? El muhayyiletü, muhayyile. Bu da hayal gücü demek arkadaşlar. Nasıl hayal gücü? Gayrül muntabitati. Bu gayrül muntabita sıfatını da şöyle anlayalım. Ya düzensiz, disiplinsiz diyebiliriz bunu arkadaşlar. İstikrarsız bir hayal gücü de onu destekler. Sarf, salt tamamen hayal, hayali işlerden bir iş sayılır ve hayal gücü de istikrarsız, düzensiz, hatta şunu özensiz, dikkatsiz hayal gücü de onu destekler şeklinde bir anlam çıktı. Yani burayla hiçbir bir şey Bir ilişki kuracak bize bir şey dahi vermiyor. Mesela şu olumsuzlarda şuna şuna sebep olur, şuna olumsuz şeklinde. Bakın anlam itibariyle etkiler olumsuz anlamda bir bilgi, bir netlik var ama burada çok da net bir şey söylemiyor. Dolayısıyla burayı da kabul etmiyoruz ve doğru cevabımız D şıkkı olarak ne oluyor? Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekildeydi. Bir dahaki e, soru çözümümüzde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.